Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Hiç kimsenin haberi olmadan bu çitleri onlar kırdılar.
Burada yazın. Deyin ki burası şu an görünümü itibariyle bakın.
Yazık, günahtır bir yerde. Anlaşıldı mı?
Vallahi ben başkanlık sistemiyle ilgili şeyimi bildirdim. Türkiye Cumhuriyeti'nde merak eden başkanlık sistemini yalandan yere geleceğim diyor. Senin yerin bir hafta yalvardım. Bir hafta yalvardım. Bunlar
Gel geri ya. Gel şuna. Yemin ederim şunların bu kadar tutan olsa var ya, onlar bizim köye hep yıkacak. Yok ellerinde.
Çitleri de çekin gençler.
bin sekiz yüz doksan yıllarından beri biz bu toprakların üzerinde yaklaşık yüz yirmi yıl, yüz yirmi yıldan beri bizim bu toprakların üzerindeyiz. Biz Aydın, Konya, Adapazarı ve buradayız. Son yerimiz var. Biz Yörük milletiyiz. Bizim tapumuz e, otuz yedi bin iki yüz seksen beş dönüm beş metrekare diye geçer. Bizim tapumuz, biz gecekondu değiliz. Bu yeri biz yüz kırk beş bin liraya aldık. Paranın para zamanında altın da paraydı, para da paraydı. Biz burada işgalci değiliz. Suriyeli kesinlikle değiliz. Biz vatanımızın, toprağımızın üzerindeyiz. Büyükşehir'in patırtısından, kütürtüsünden bizim öyle bir şeye de post bırakacak halimiz de yoktur. Biz bu yerde her zaman yerimiz diye korumuşuzdur. Bu ormanları biz kendimiz koruduk. Dilde orman vardı. Büyükşehir gitsin orayı korusun. Ne oldu Dil'deki yirmi beş bin dönüm orman? Nerede? Burası vatandaşın kendi koruduğu bir yer. Kendi yerlerimiz. Vatanı, bu ormanı korumak suç mu? Vatanı korumak suç mu? Eğer suçsa biz istersek burayı bir günde de yaktırırız. Bu kadar halk burada yaşıyor. Burada iki bin beş yüz tane isteker var. beş bin sekiz yüz altı bin nüfusu var Yörüklerin. Toplam iki bin beş yüz iki bin altı yüz tane de şu anda muhakemesi devam ediyor. Ee, iki bin on üçe kırk. Bizim mahkememiz kadastro devam ediyor. Bizim yerimize bunlar müdahale etme şansı yoktur. Şu anda bu yer bizimdir. Bu yerde bizim zilliyetimizin altındadır. Bizim hiçbir işgalci falan değiliz. Bu topraklar bize paramızla almışız. Biz para verdik, yerimizi aldık ama bizi şu anda Büyükşehir Yusuf Ziya ekibi, burada bir rant var, rant. Ben dün Zennubi Albayrak'ın açıklamasını gördüm internette. Biz burayı Arap turizmini açmak için her şeyi yapacağız diyor. Zennubi Albayrak Genel Sekreter Yardımcısı. Buranın üzerinde oyun oynayanın birisi odur. Bunlara rant lazım, bunlara büyük arazi lazım. elli bin dönüm arazi var. Niye gitmiyorsun da buraya geliyorsun? Burada vatandaş yaşıyor. Biz onun için biz bunu, biz işgalci değiliz.
Vermek istemiyoruz bir yere.
Yerimize sahip çıkıyoruz. Herkesin de burada yeri vardır. Herkes de bu köylüdür. Büyükşehir bize söz verdi. Hiçbir tane yatırım yapmayacağını, biz de çiti çekmeyeceğimizi, yaklaşık burası bir on dönüm kadar bir yerdir. Biz çit çekmeyeceğiz. Büyükşehir'de bize Zabıta Daire Başkanı Yılmaz Açıcı söz verdi. Dedi ki biz de hiçbir tesis yapmayacağız dedi.
De, ben Yörükler Köyü muhtarıyım.
Valinin ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın açıklamaları vardı yani köylünün olduğu yerlere dokunmayacağız diyorlardı.
Evet, doğrudur.
Şimdi valimiz öyle diyor ama valimiz bizi gelip de şöyle köyü toplayıp da bu konuşa konuşa olacak bir iş olsa daha iyi olmaz mıydı? Gelip gel buraya bir gün, topla bu milleti, toplaşalım arkadaş size bunu bunu yapacağız, bunu bunu yapacağız. Bizi insan yerine almıyorlar. Biz muhatap bulamadığımız için de bunun kırık ve küsüz bunlara. Bugünkü toplanma sebebimiz buraya biz yerimizi çevirmek için bizim dün kıyımızı kırdılar, çitlerimizi kırdılar. Biz onun için topladık buraya, iş makineleri geldi Büyükşehir'in. Bu köyün içindeki dün bu çitleri işte buyurun arkanızdaki çitleri dünden kırdılar gittiler. Şu anda biz burada karpuz ekeceğiz. Karpuz, mısır, e, fasulye, buğday her türlü ziraat yapıyoruz.
buğday.
Bizim arazimizde yani otunu, her türlü ziraatı
hayvanlarımızın otunu,
Yani
alıyoruz. Ve de buraya şu anda karpuz ekeceğiz.
Hayvanlarımızın yüzde seksen yegisini buradan karşılıyoruz.
Biz muhatap olmak istiyoruz. Bize yazılı beyanda bulunurlarsa biz bunları yine de geri çevirmeyiz. Ama biz muhatap istiyoruz. Biz konuşa konuşa Yüce Yusuf Ziya bir günü çağırıp da gelin buraya nedir sizin amacınız demiyorlar. Vali Bey de burada bizi
hep kaçak güleşiyorlar, hep kaçak.
Evet.
Hep kaçak güleşiyorlar.
Yapacağız onlar, yani şu anda burası karpuz zamanı. Nisan'ın yirmisine doğru buraya karpuz ekeceğiz zaten biz burayı. Onlar da buraya ekmeyin diye rica etti. Anlaştık bile. Biz buraya bir şey yapmayacağız. Siz de buraya bu alana Yaklaşık on dönüm kadar bu alana yahut beş dönüm kadar bu alana hiçbir tesis kurmayacaklar dedi.
tesis kurmayacaklar.
Biz hiçbir milletvekilinden yardım alamıyoruz. En büyük yakamız bu. on dokuz Mayıs Belediye Başkanı'ndan yardım alamıyoruz. Buradakilerin hepsi on dokuz Mayıs Belediye Başkanı'na oy verdi bu millet.
Sahipsiziz, sahipsiz.
Sahipsiz kaldık, sahipsiz.
Biz en güzel gidiyor bize diyor ki ben köylünün yanındayım. Oradan geliyor buraya, ben diyor ki gelmiyor buraya.
Eller kırılsın, onlara oy, oy verdik bir de oy verdik. Biz hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılık yapmasak zaten acız. Biz ne yapacağız?
Abi,
Nereye gideceğiz?
İşimiz yok, gücümüz yok.
İşimiz yok, bir şey yok. Boyuna bağkur ödeyiz. Neyle ödeyeceğiz? Hırsızlık mı yapacağız? Yan yola mı düşeceğiz?
Nereye gideceğiz?
Nebiyen yaylası var şurada. Kösedik, kösedik diyoruz. Bu yaylayla bu ova arasında gidiş gelmiş yapıyorlar. Yazın o yaylaya, kışın buraya geliyorlar. Burası ormanlık ve sıcak oluyor. Hayvanları barındırıyorlar. Ahır mahır yok o zaman pek fazla.
Ağacı kırdıkları çitler bunlar.